Sağlık Bakanlığı Taşra Teşkilatı'nda istihdam edilmek üzere iki yüz on altı engelli sürekli işçi alımı yapacak. Başvurular başladı. Türkiye İş Kurumu e şube nokta iskur nokta gov nokta tr adresi üzerinden altı Kasım saat yirmi üç elli dokuza kadar ilanlara başvuru yapabileceksiniz. Bu videoda İşkur üzerinden ilanlara nasıl ulaşabilirsiniz, başvurunuzu nasıl yapabilirsiniz onları anlatmaya çalışacağım. Dikkatle takip ederseniz kolaylıkla başvurunuzu yapabileceksiniz. Bu alım temizlik görevlisi mesleğinde olacak. Kişiler başvurularını yaparken adrese dayalı nüfus kayıt sisteminde kayıtlı olan adreslerine dikkate alarak başvurularını yapabilecekler. Bulunduğunuz ilde ilanın açılması gerekiyor. Bulunduğunuz ilde ilan açılmamışsa başvuru yapamayacaksınız. Başka bir yerdeki ilana da, e, başvuru yapamıyorsunuz. Herkes bulunduğu ilde açılan ilana başvuru yapabilecek. Gelelim başvuru ekranına nasıl ulaşacağımıza. E şube iskur nokta gov nokta tr adresine giriş yapmamız gerekiyor. İş arayan girişi kısmından T C kimlik numaranızı ve şifrenizi biliyorsanız, bunlarla bilmiyorsanız E-Devlet şifrenize sisteme giriş yapabilirsiniz. Sisteme giriş yaptıktan sonra ilk yapmanız gereken özgeçmiş düzenleme kısmına girip mesleğinizi temizlik görevlisine eklemek. Temizlik görevlisi mesleğini ekledikten sonra diğer şartları taşıyorsanız, yani yaş aralığınız on sekiz kırk ise bulunduğunuz ilde Sağlık Bakanlığı'nın temizlik görevlisi engelli alım ilanı açılmışsa başvurunuzu yapabileceksiniz. Meslek kısmını hallettikten sonra ana bölüme geleceğiz. Oradan iş ilanları kısmına giriyoruz. İş ilanları kısmında, e, yapmamız gereken bulunduğunuz ili seçip, e, iş yeri türünü kamu deyip bir de engelli ilanlarını seçerseniz, yani kişisel durumu engelli yaparsanız direkt engelli olarak açılmış ilanlar gelir. Bunu seçmezseniz de bütün ilanlar gelir. Arasından Sağlık Bakanlığı'nın, e, başvuru yapabileceğiniz ilanını görebilirsiniz. Benim tercihim en kolay yolun, e, iş yeri türünü kamu, kişisel durumu engelli ve mesleği temizlik görevlisi yazarak, e, bulunduğunuz ilde seçerseniz ve ara derseniz kolaylıkla ilana ulaşabilirsiniz. İlan karşınıza geldikten sonra ilan detaylarını görüyorsunuz. Bunları okursanız iyi olur. Herhangi bir kafanızda soru işareti kalmaz. Burada hangi detaylara dikkat edileceği vesaire hepsi belirlenmiş. Başvuru şartları vesaire hepsini burada görebileceksiniz. Ee, dediğim gibi mesleğe eklediniz. Öğrenim durumu en az ilkokul. E, cinsiyet herhangi bir, e, cinsiyet fark etmiyor. on sekiz kırk yaş aralığındaysanız, e, sayfanın en altına gelip, e, iş ilanındaki şartları taşıdığınızı beyan ediyorsunuz ve başvuru seçeneğiyle başvurunuzu yapıyorsunuz. İlana başvuru yaptıktan sonra ne yapacaksınız? Kura tarihini bekleyeceksiniz. yirmi sekiz Kasım'da sabah saat dokuzla akşam on sekiz arasında kura çekimi gerçekleştirilecek Ankara'da. Bu kura çekiminin sonucunu da, e, işçi sonuç nokta gov nokta tr adresinden, e, görebileceksiniz. Onu da, e, daha önceki videolarda paylaşmıştık.
Açıklama kısmında linkini de bırakırım. yirmi sekiz Kasım'da saat ondan itibaren sonuçları görebileceksiniz. Sağlık Bakanlığı'nın temizlik görevlisi mesleğinde alacağı iki yüz on altı kişilik engelli alımının detayları bu şekildeydi. Soru ve görüşlerinizi yorum kısmından yazabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.